Parti alanında buluşuruz o zaman. Unutma, kapmazı sen getireceksin.
Anlaştık Ballı.
İyi ki doğdun Kapmaz.
Nasılsın Afili? Her şey yolunda mı?
Gelsene Ballı. Kapmaz için küçük bir hediye hazırlıyordum. Hı? Neyin var dostum?
Hiç. Ben de Kapmaz için çok heyecanlıyım ama bir yandan da acaba benim doğum günüm ne zamandı diye hatırlamaya çalışıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ne fark eder Ballı? Bir de şöyle düşün. Artık istediğin bir günü seçip doğum günün ilan edebilirsin.
Hatırlasam iyi olurdu ama haklısın. Kendime bir doğum günü bulacağım.
Onlar nereden çıktı?
Posta kutusuna bırakmışlar.
Bizimle dalga geçiyorlar yani, öyle mi?
Eğer siz yemeyeceksiniz bana verebilirsiniz. Çekirdek var mı çekirdek?
Bakıyorum da senin hiç umrunda değil laf atan. Kutlama yapacaklarmış.
Aa, kutlama varsa müzik de vardır. Müzik varsa dans da vardır. Dans etmeyeli çok uzun zaman oldu. Pratik yapsam iyi olur. Hadi Nazik Hanım.
Ha? Lemur, söyle laf atana penceremden çekilsin. Sinirlerimi bozuyor.
Hayda. Hadi laf atan duydun Nazik Hanım'ı. Neyi bekliyorsun?
Aman hiç eğlenceli değilsiniz. Sonunda bunları da kaçıracaksınız adadan.
Merak etme. Her gelen zaten gidiyor. O yüzden çok fazla samimi olmaya gerek yok.
Beğendin mi yaptığını? Şimdi bütün günü uğraş dur.
Uğraşma Lemur, uğraşma.
Kardeşimin kapması için küçük bir konuşma yapmak istiyorum Timsat. Sen bana yardım eder misin? Ha, ne dersin?
Seve seve yardım ederim genç. Üstelik konuşma yapman için seni sahneye de hazırlayabilirim. Ne de olsa eğitimini almıştım. <laughs>
Olur olur. Bir ara daha detaylı çalışırız. Yeni kartvizitim için de hiç fena olmaz. Sahne eğitmeni kapar.
Her şey hazır mı? Kapmaz'la Cesur yoldalar. Az sonra burada olurlar.
Pasta hazır mı?
Evet.
Pasta da hazır. Öyle bir pasta yaptım ki bakalım Kapmaz beğenecek mi?
Hı? Geliyorlar. Arkadaşlar geliyorlar. Herkes yerini alsın.
Herkes nerede Cesur?
Sürpriz! İyi ki doğdun Kapmaz! İyi ki doğdun Kapmaz! İyi ki doğdun, iyi ki doğdun,
İyi ki doğdun Kapmaz!
Kapar, unutmamışsın. Unutmamışsınız. <laughs> Çok ama çok mutlu oldum. Sizler benim en iyi dostlarımsınız.
Sevgili hanımefendiler, beyefendiler ve canım kardeşim Kapmaz. Sana doğum gününde bir şiir yazmak ve hediye etmek istedim. Umarım beğenirsin. Ve başlıyorum. Başlıyorum dedim. Nerede alkış? Kapmaz benim sevgili kardeşim. Teknoloji dahim. Ondan akıllısı bulunmaz. Abisini asla yalnız bırakmaz. İyi ki onun gibi kardeşim var. Varlığıyla hayatıma neşe katar.
Ne bu gürültü?
Kusura bakmayın Nazik Hanım. Gecikince hiç gelmeyeceksiniz sandık. Sizsiz başladık.
Ne geç kalması? Bizi kimse davet etmedi ki. Bir de dalga geçer gibi posta kutumuza çerez bırakmışsınız.
Ama içindeki çekirdekler güzeldi.
Kusura bakmayın Nazik Hanım. Panikten davetiye yerine çerezi bırakmışım.
Geldiğinize çok sevindim Nazik Hanım.
Gelmiş bulunduk. Mutlu yıllar.
Herkes burada olduğuna göre artık pastayı yiyebiliriz.
O zaman eğlence başlasın.
Hı?
<laughs>